Evet, perdeler bu şekilde yapılmış oldu. İstediğin gibi istersen üste doğru kaldır aç, istersen aşağıya doğru kaldır aç. Herhangi bir montajda hiçbir sorun yoktur. Montajlar bu şekilde. Altlar yapıştırmalı, üstler yapıştırmalı ve aşağı yukarı çıkmalı. İstenildiği gibi. Ahmet bir aşağı yukarı kaldır da buradan bir çekimde gözüksün. İstersen yukarı kaldırıyor, istersen aşağı yukarı kalkıyor. İstersen aşağı indirip yukarı çekiyorsun. İstersen de ortaya getirebiliyorsun. Yani ikisini de tam biraz da alttakini de yukarı kaldır. Hayır, onu demek istemiyorum. Şunu da ortasını yukarı kaldır. Ha. İstersen kısa bir mesafe. Yani altlı üst istediğin gibi ayarlanıyor. Bu şekilde.